Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Şimdi buçuk olarak saat 10.30 olarak ilan verilmiş herhalde. Biz o saate kadar 3-5 cümle söyleyelim. Hem bir ders olur hem ibret olur. Bu kardeşimizin de günahlarına kefaret olur inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mümin ve muvahhide olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Bizim de hakkımız varsa helal ediyoruz. Cenab-ı Hak mağfurun zümresine ilhak eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet. Merhume ablamızı hayatındayken nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Ahirete olan haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Rabbim yapmış olduğunuz şahitliği kabul buyursun inşallah. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Merhumenin ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha. Evet, değerli cemaat. Erkek cemaatimiz camiye geçebilir. Cenazemiz bir 10-15 dakika daha burada duracak. Bayanlar öyle istedi. Erkek cemaatimiz camiye geçebilir. Orada inşallah sohbet olacak. Buyurun.
Line in.
Fazlı Hoca, yukarıdan gidilecekmiş, onu bir anons yapalım.
Yoldaki araçlar için hocam.
Aziz cemaatimiz, aracı olanlar bu yol üzerinden araçlarını alabilirler ve almaları lazım. Çünkü cenazemiz yukarıki mahalleden gidecek. Cenab-ı Allah cümlemizin geçmişlerine rahmet eylesin, makamlarını, mekanlarını cennet eylesin. İnşallah böyle acılarımız son olur. Yani son acılarımız olsun inşallah. Mevlam cümlemizin geçmişlerinin makamlarını cennete âlâ eylesin.
Değerli Müslümanlar, biliyorsunuz Cenab-ı Allah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun buyuruyor. Ben insanları da cinleri de ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Ve yine Cenab-ı Allah ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela ve huvel azizul gafur buyuruyor. Yani bu dünya hayatı imtihan dünyasıdır. Hepimiz şu alemde imtihan oluyoruz. Ayet-i kerimede hanginizin daha güzel amelli olduğunu sınamak için, denemek için
Hocam arkaya ses gitmiyor ama. Arkaya ses gitmiyor da.
hayatı da, ölümü de hayatı da imtihan için yarattım buyuruyor. Öyleyse bu dünyadan ahirete giderken amellerimiz salih amel olması ve salih amellerle birlikte bu dünyadan göçüp ahirete gitmemizi Cenab-ı Allah cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin. Şimdi helallik alacağız değerli müminler. Allahu Teala'nın irci'i emri celilesine ittibaen her fani gibi şu fani aleme gözlerini kapayan ve ebedi ahiret alemine göç eyleyen merhume Saliha kardeşimizi hali hayatında nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Burada iyi bildiğiniz gibi yarın mahkeme-i kübrada Allahu Teala'nın huzurunda da böylece iyiliğine şehadetlik eder misiniz? Şehadetlik eder misiniz? Şehadetlik eder misiniz? Bu merhumeye dünya ve ahirete olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah'ım helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul ve makbul eylesin. Cenab-ı Allah bu merhumeye rahmet eyleye, makamını mekanını cennet eyleye, kabirde şeytanı aleyhillanenin şerrinden emin eyleye, geride kalan aile efratlarına da sabrı cemil ve ecri cezil ihsan eyleye. Bu merhumanın ruhu için ve burada bulunan aziz cemaatimizin de bir cümle geçmişlerinin ruhları için ve Allah rızası için 3 İhlas, bir Fatiha-i Şerif okuyalım. Ondan sonra namazımızı hazırlayacağız inşallah.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyalım hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Malzemeyi yukarı yapmışlar. Mezar yeri açmışlar.
Düzeltiyorlar.